Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Bahar, Bir Şey Gıda kurucu şirket ortakları Çağlar Gökırmaklı ve Nebi Gökırmaklı ile bir araya geldi. Ziyarette Gökırmaklı kardeşler, Antalya'nın Keçiboynuzu, Bergamut, Andız Ardıcı Kozalağı, Tavşan Yüreği Zeytinyağı gibi ürünlerini çikolatayla birleştirerek ürettikleri emülgatör, lesitin ve aroma içermemesi özelliğiyle dünyada örneği olmayan çikolataları Başkan Bahar'a tanıttılar.
Antalya'nın mahsulleri yani andız ağacı kozalağı, bergamot, keçi boynuzu ve tavşan yüreği zeytinyağını istedik ki hem içeceklere hem de çikolataya dönüştürelim.
Hı hı.
Şimdi biz normalde çikolata yapıp da bunları katmıyoruz.
Hı hı.
Çikolata yaparken, çikolata yaparken baştan bu bileşenlerle kuruyoruz. Biraz zor, yaklaşık iki yüze yakın deneme yaptık. Amerika'dan ve Hindistan'dan taş değirmen getirdik. Yani kakao çekirdeğinden sıfırdan taş değirmende öğüterek bu saymış olduğum bileşenlerden özel ürünler yapıyoruz. Şekersiz, diyabet dostu.
Çikolata daha evrensel, global olarak kabul görmüş ve pazar büyüklüğü çok daha fazla bir ürün grubu. Dolayısıyla biz bu yerel değerleri çikolatayla başarılı bir şekilde buluşturabilirsek gerçek anlamda yüksek katma değerli ve sağlığa faydası çok daha fazla olan biyoaktif bileşenlerce zengin bir ürün elde edeceğimizi biliyorduk.
ATSO Başkanı Bahar, inovatif fikirlerin yaygınlaştırılmasıyla marka oluşturulabileceğine işaret ederek bu tür çalışmaları her zaman destekleyeceklerini söyledi.
İşte bu tip fikirleri e, yaygınlaştırmamız lazım ki bir marka oluşturabilelim. Hem de her şeyden daha farklı e, bir şeyler gösterebilelim her yerde.